Şimdi biraz da AYT'de, TYT ile de bağlantılı olan ikinci dereceden denklemle ilgili ufaktan eleyici sorular çözelim arkadaşlar. Küçük küçük zorlukları olan sorular olacak aralarda. Hemen başlıyorum. Arkadaşının kendisine yolladığı soruyu çözmeye çalışan Ali, x1 ve x2 birer rakam olmak üzere ax kare eksi bx artı c eşit 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 çarpı x2 nedir? Arkadaşı Ali'ye bu denklemin çözüm kümesinin tek elemanlı olduğu ve bu elemanın x1 virgül x2 ondalıklı sayısı olduğunu düşünürsen diyor. 36a eşittir 5b'ye. Bakın a ve b burada verilmiş. Bağıntısını elde edersin diyor. İpucunu veriyor ve buna göre bu bilgiler ile sorunun doğru cevabı kaç olur diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki denklemi düzenliyorum. Bak siz hemen şu ifadelerin eşitliğini sağlamak adına A'ya 5K, B'ye 36K derseniz eşitlik sağlanır. O zaman biz B bölü A'yı kullanacağız. Çünkü kökler toplamı dediğimiz şey bakın eksi eksi B bölü A'dan bize B bölü A'yı veriyor zaten. Burada da B bölü A'yı elde edebiliyorum. Bu durumda B bölü A dediğimiz değer eşittir. B'ye bakın 36K demiştik. Bölü A'ya da 5K demiştik. K'lar birbirini götürdü. 36 bölü 5 elde ettik. Bunu ondalıklı bir sayıya çevirmek istiyorum. 2 ile genişlettim. 72 bölü 10 elde ettim. O da bana 7,2 ondalık sayısını verdi. Şimdi kökler toplamı 7,2 yaptı. Bizim eğer tek elemanlı çözüm kümemiz varsa ve o kökler x1, x2 ise x1 ile x2'nin toplamı bize 7,2'yi verecek. Ama x1 x2'ye eşit olacak çünkü tek kök var. Eşit iki kök demek bu. O zaman x1 olsun kök. 2 tane x1 dediğimiz şey aslında 7,2'yi verecek. O halde her tarafı 2'ye bölersem x1 eşittir 3,6 olacak diyorum. Şimdi bana diyor ki tek elemanlı kök verdim. O eleman aslında x1 virgül x2 idi. O halde x1 bu. Bakın 3 virgül x2'si de virgülün diğer kısmı 6 olmuş oluyor. Bunlar tamamen varsayımdan bulduğumuz şeyler. Asıl olay bu. O halde kökler çarpımına gelirsem x1 çarpı x2 dediğim değerde 3 çarpı 6'dan bana 18'i verir diyorum. Varsayımla gerçek köklere ulaştık. Çünkü varsayımsal bir ifade vermişti bana. Böyle olduğunu düşünürsen diyor bak. Oradan da gerçek değerlere ulaştık ve düzenledik. Küçük bir yorum detayı isteyen güzel bir soru arkadaşlar. Analitikle ilgili küçük bir bağlantı kurmuş. Gerçekten güzel bir bağlantı. Şimdi bize 2'ye 3 noktasını vermiş ve verilen ikinci dereceden fonksiyon yani parabol. Bakın eksiyle başladığı için eksi x kare ile kolları aşağı bir parabol. Bu parabolün iç bölgesinde olan bir noktaymış 2'ye 3 noktası. Buna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor.
Size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben burası 2 noktası, şurası 3 noktası olsun diyorum. Bakın bu noktayı içine alması için, şimdi ben şöyle örneklendiriyorum. Mesela şöyle bir parabol çizersem ben. Bakın o noktayı içerisine almaz. Eğer şöyle daha geniş çizsem dahi almaz. Yani benim illaki bunun dışında gitmem lazım. O yüzden 2 noktası 3'ten daha büyük bir yere gitmeli her zaman. Yani diyorum ki x eşittir 2 için y büyüktür 3 çıkmalı. Ancak bu durumda siz içerisinde bir nokta olarak bulursunuz verilen noktayı. Başka hiçbir şekilde içine alamaz arkadaşlar. Hemen x yerine 2'yi yazıyorum. Eksi 4 artı 2m artı 2 büyüktür 3 diyorum. Buradan bakın 2m eksi 2 büyüktür 3 çıkacak. Karşıya gönderdiğiniz 2m büyüktür 5 çıkacak. M büyüktür 5 bölü 2 çıkacak. Her tarafı 2'ye böldüğünüzde bu da 2,5 yapar. 2,5'tan daha büyük en küçük tam sayıyı arıyorsunuz. Yani m'in alabileceği en küçük değer 3'tür dersiniz bu durumda. Ve geldim buraya. Bu böyle buradan bakınca hocam çok kolay bir soru falan diye düşünebilirsiniz ama değil arkadaşlar. Burada genelde bir şeyi atlıyorsunuz. Şimdi bahsedeceğim ondan. Denkleminin kökler toplamı dediğinde bakın burayı 0 yapan, burayı 0 yapan değerleri buluyorsunuz. Evet. Herkesin bildiği gibi. Hemen burayı x kare parantezine alalım. Buradan x eksi 2 gelsin. Çarpı 3x artı 2'nin küpü. İşte şimdi başlıyorum. Bakın. Şuradan x eşittir 0 olabilir. Çünkü bunun sonucunu 0 yapan değerleri arıyorsunuz. X eşittir 2 olabilir. Burası 0 olduğunda da 0 sağlanır. Buraya geldiğiniz zaman burası 0 olduğunda da x eşittir eksi 2 bölü 3 olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben sadece bunları toplayacağım. Hayır. Sizin 2 tane sıfırınız var arkadaşlar. Yani 0 artı 0. Bir tane 2 değeriniz var. Artı 2. Sizin 3 tane eksi 2 bölü 3 değeriniz var. Eksi 2 bölü 3 çarpı 3 diyelim. 3 tane. Yani 3 tane eksi 2 bölü 3'ü toplamanız lazım. Dereceden dolayı. Buradan bu arkadaşlar birbirini götürür. Bakın 0 kökler toplamı olarak cevabı verir size. Şimdi bunu şöyle belirtmek istiyorum. Mesela elinizde x eksi 2'nin karesi var diyelim arkadaşlar. Bunun kökler toplamı soruluyor. Bak açalım bunu. X kare eksi 4x artı 4 dersin sen. Kökler toplamı eksi b bölü a değil miydi? Buradan eksi b bölü a dediğin değer 4 bölü 1'den 4'tür dersin. Buraya baktığın zaman 0 yapan değeri 2. Sen sadece 0 yapan değeri 2 deyip kökler toplamına 2 deseydin yanlış olacaktı işte. 2 tane 2 var burada dereceden dolayı. Derece bunu gösteriyor bana. Burada 3 tane eksi 2 bölü 3 çıktı. Burada bir tane var. Burada 0 dışında bir değer olsaydı ben bunu da alacaktım tabii ki. Ona dikkat ediyoruz.
Şimdi güzel bir soru arkadaşlar. Şuraları belirtmek istedim. İkinci dereceden bir denklem verilmiş. M bir gerçel sayı demiş. Bakın size verilen denklem için aritmetik ortalama geometrik ortalamasına eşittir demiş. Bunu sağlayan tek bir durum vardır. Verilen kökler ancak birbirine eşitse aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Başka hiçbir ihtimal yok. O halde x1 eşittir x2'dir. Bunu sağlayan şeyin de ne olduğunu biliyoruz. Diskriminant eşit sıfırdır eğer kökler eşitse. Eşit iki kök varsa diskriminant eşit sıfırdır. Bu durumda hemen diskriminantı buluyorum. B kare eksi 4AC'yi kullanıyorduk. Yani B'si M, burada da gösterdiğim gibi. M kare eksi 4 çarpı A çarpı C. Yani M eksi 1 çarpı M eksi 1 eşittir 0 olmalı. Buradan m kare eksi 4 çarpı bu ifadeyi dağıtırsanız ya da m eksi 1'in karesini açarsanız m kare eksi 2m artı 1 eşittir 0 dersiniz. Tekrar eksi 4'ü dağıtıyorum. M kare eksi 4 m kare artı 8 m eksi 4 eşittir 0. Buradan hemen eksi 3m kare artı 8m eksi 4 eşittir 0 denklemine ulaşıyorum. Şimdi diyorum ki m değerlerinin çarpımı ne diyor? Eğer burası x'e bağlı olsaydı kökler çarpımında c bölü a diyecektiniz. Hiçbir şey değişmiyor. M'e bağlı verilmiş. Yine m'in alabileceği değerler çarpımı sorulduğu için ben yine c bölü a'yı kullanıyorum. Yani eksi 4 bölü eksi 3'ten 4 bölü 3 m'in alabileceği değerler çarpımıdır diyoruz. Güzel bir dizi sorusu arkadaşlar. Biraz hikayeleştirmiş olayı. Gayet yeni nesil. Bir ağaç kesme makinesinde kesilecek kare biçimindeki levhaların bir kenar uzunluğu zamana göre AN dizisiyle verilmiştir. N dakikayı temsil etmektedir. Örneğin 1 dakikada N yerine 1 yazarsınız. 6 eksi 2'den 4 bölü 3 elde etmiş olursunuz diyor. Buna göre kesilen levhaların kaç tanesi boyutları verilen kapıdan geçebilir? Şimdi eğer siz 3'ten küçük değerler alıyorsanız şu şekilde geçirebilirsiniz kapıdan. 4'ten küçük oluyorsa ya da 4 oluyorsa mesela 3'ten biraz büyük gelebilir, 3,5. Ben bunu dikey olarak geçirebilirim. Yani 3,5'luk şöyle bir kalem, bunu bu şekilde geçirebilirim. Ya da bu şekilde 3 ise 3'ten küçükse geçirebilirim. Bir de şuna dikkat ediyorsunuz. Şurada bir köşegen var. 3, 4, 5 özel üçgeninden burası 5'tir. Ve ben bunu bu şekilde tutarak eğer 5 ya da 5'ten küçükse de geçirebilirim diyeceğim. Yani buradaki ifadede n yerine 1'den başlayabiliriz arkadaşlar. Dizi oluşturduğu için. Birden başlayarak değerler veriyorum. 5'ten küçük olan her ifadede kapıdan geçebilir diyeceğim. Yani 6n eksi 2 bölü n artı 2 dediğim değer her zaman küçük eşittir 5 olmak zorunda. 5 ise de geçirebilirsiniz çünkü. Şimdi n'e ben hep pozitif değerler verdiğim için 1 veriyorum, 2 veriyorum, 3 veriyorum. Değer vererek de gidebilirsiniz. Eşitsizliği de çözebilirsiniz. Burası hep pozitiftir. O yüzden karşıya çarpı olarak gidebilir. Eşitsizlikte yön değiştirme falan olmaz.
6n eksi 2 küçük eşittir 5n artı 10 diyorum bu durumda. Çarptım 5n artı 10. Hemen bunu karşıya, bunu diğer tarafa gönderdim. N küçük eşittir. Bakın 12 oldu. Bu durumda n'e birden başlayarak değerler veriyordunuz. 1 dahil olmak üzere 2, 3 şeklinde devam ederek en son 12'ye kadar değerler verebiliyormuşuz. O halde kaç tanesi bu kapıdan geçebiliyor arkadaşlar? 12 tane geçebilen elemanımız olur diyoruz bu durumda. Evet arkadaşlar, genel terimi verilmiş bir dizi var elimde. Dizinin kaç terimi birden büyüktür diyor. Yani benden şunu yapmamı istiyor aslında. Birden büyük olan terimleri bul diyor. Bakın siz n'e hep pozitif değerler veriyorsunuz, birden başlıyorsunuz. Alt taraf yine her zaman pozitiftir. O yüzden şunu yapıyorum. Bunu buraya çarpı olarak attığımda 1 büyüktür. N faktöriyel çarpı 2 üzeri eksi n de 1 bölü 2 üzeri artı n olur. Bu da hep pozitif olduğu için yine gönderebilirim. 2 üzeri n büyüktür, n faktöriyel olur. Şimdi ben n'e 1 versem 2 üzeri 1 büyüktür 1 faktöriyelden. Doğru, sağlanır. N eşittir 1 olabilir. N yerine 2 verdim. Karesi 4, 2 faktöriyel 2 hala bu büyük, sağlanır. N yerine 3 verdim, 2'nin küpü 8, 3 faktöriyel 6 hala büyük, sağlanır. Ama n yerine 4 verirseniz 2 üzeri 4 16 iken 4 faktöriyel 24 yapar. O yüzden sadece 4'e kadar gidebiliyorum ve n'in alabileceği 3 tane değer olduğu için 3 terim sadece birden büyük olmasını sağlar. Yani A1, A2 ve A3 söylenen ifadeyi gerçekleştirir diyorum. Burası için ise biliyoruz ki aritmetik dizinin genel terimi AN eşittir A1 artı n-1 D. D ortak farkı temsil eder. Şimdi bana diyor ki A1 zaten ortak farkı eşit. Yani A1 eşittir D. Bu durumda ben A2'yi bulmak için bakın n yerine 2 yazıyorum. A1 artı 2 eksi 1'den 1 D geldi. Bu durumda A1 de D'ydi arkadaşlar. Burası 2D yaptı. Aynı şeyi A3 için yapıyorum. A3 eşittir A1 artı n eksi 1 dediği için 3 eksi 1'den 2 tane D. A1 de D'ye eşit olduğu için bu da 3D yaptı bakın. Demek ki bu örüntü 1D, 2D, 3D şeklinde devam edecek. En son nereye kadar? İlk 11 terim dediği için A11'e kadar. A11 dediğim değerde o zaman 11 D'ye eşit. Hepsini çarpıyorum. D çarpı 2D çarpı 3D çarpı şeklinde devam ediyor 11D'ye kadar ve bu 11 üzeri 12 çarpı 10 faktöriyeli veriyor bize. O halde arkadaşlar bakın siz 1D, 2D, 3D dediğiniz için 11 tane D'yi çarptınız. Yani bu D üzeri 11 çarpı bakın 11'e kadar 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 11'e kadar bütün sayıları çarpıyorsunuz. Bu da 11 faktöriyeldir. Hemen 11 faktöriyelimi de yerleştiriyorum. Eşittir 11 üzeri 12 çarpı 10 faktöriyeli. Şimdi artık düzenleme kısmındayım. Bakın D üzeri 11'i tutuyorum.
Çarpı 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 faktöriyel olarak yazıyorum ki bunları birbirine götürsün diyeceğim. Eşittir 11 üzeri 12 çarpı 10 faktöriyeli. Hemen başka bir kalemle devam ediyorum. Bakın 10 faktöriyeller birbirini götürdü. Sizin elinizde bir tane 11 var. Şu bir tane 11 de burada 12 tanesinden birini götürdüğü için 11 tane kaldı. Yani d üzeri 11 eşittir 11 üzeri 11 kaldı elinizde. Demek ki d eşittir 11'dir. Başka ihtimaliniz yok. Bu cepte. O halde 5. terimi soruyorsa A5 eşittir A1 artı n eksi 1'den 4D. A1 de D'ye eşit olduğu için bu ifade de 5D yapar. Siz D'yi 11 bulmuştunuz. 5 çarpı 11'den 55 5. terimi verir diyoruz.